Herkese merhaba arkadaşlar. Eşlerin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün kahvaltıda çok pratik ve çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Ee, malzemelerimiz birer, bir adet soğan, iki diş sarımsak, iki domates ve e, iki kişiye yetecek kadar da biber. Şimdi biberlerimizi doğruyoruz. Biberlerimizi doğradık arkadaşlar. Şimdi e, yağımız biraz kızınca biberlerimizi içerisine aktaracağız. Şimdi biberlerimizi kızartmaya başlıyoruz. Şimdi bir yandan biberlerimiz kızarırken diğer yandan ben de sosunu hazırlamaya başlıyorum. Sosun içerisinde dediğim gibi bir adet soğan, iki diş sarımsak ve iki tane domates olacak. Şimdi malzemelerimi el robotu yardımıyla sos haline getireceğim. Evet, şimdi kızartmış olduğum biberlerimin sosu da bu şekilde hazır. Şimdi bu sosu biberlerimin içerisine aktarıyorum. Ve karıştırıyorum bu şekilde. İçerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay ya da iki çay kaşığı kadar pul biber ve tuzunu da ekliyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Yaklaşık bu şekilde bir buçuk iki dakika e, pişecek ve sonrasında servise hazır olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tabağımız hazır. Çok da güzel görünüyor. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.